E, Cumartesi günkü e, kalede bir vatandaşımızın mahsur kalması üzerine e, bizler kalede kurtarmaya gittiğimiz zaman belediye temizlik işleri görevlimiz Ramazan Bey bizlere o gün cani siperle yardımcı olmuştur. Kendilerine teşekkür etmek için kurumumuz adına bu nazik afat çantasını takdim etmek istiyorum. Başkanım müsaadeleriyle.
Sağ olun başkanım.
Cumartesi günü Afyon Kalemize bir vatandaşımız normal yoldan değil de farklı bir yol, e, kayalardan tırmanarak kaleye çıkmaya çalışmış. Çıkamayınca da mahsur kalmış. Mahsur kalınca yanındaki telefonda AFAD'dan yardım talep etmiş. Sağ olsun her zaman olduğu gibi AFAD bir kez daha orada e, o mahsur kalan arkadaşımızı kurtarmaya geldiğinde sağ olsun ben sizin huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizim temizlik elemanımız, arkadaşımız da yardımcı olmuş e, AFAD ekiplerine.
Ben teşekkür ederim.
E, ondan dolayı AFAD'daki arkadaşlarımız e, kurtarma çantasıyla e, kardeşimizi e, ödüllendirelim istediler. Ondan dolayı ara, aramızdalar. Ben e, huzurlarınıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Tamam başkanım, alıyorum.
Şimdi cumartesi günü AFAD'dan arkadaşlar geldi. Afyon Kalesi'nde bir vatandaşımızın mahsur kaldığını söylediler. Ben de kendilerine yardım edebileceğimi söyledim. Yardım ettik. Vatandaşımızı sağ salim şekilde sağ, sağlık görevlerine teslim ettik. Yani bir vatandaşımızın can güvenliğini sağlamış olduk.
Teşekkür ederiz. Saygılar. Allah'a ısmarladık. İyi görevler.